Daha da güzelleşecek. Yani Sayın Başkan'a böyle bir hizmeti işte her iki mahallemize sunduğu için ona teşekkür ediyoruz. Yani çay ocağı, vatandaş
Parkımızın
parkımızı daha güzel olacak. Yani çay ocağından önceki durumuyla çay ocağı olduktan sonraki durumu çok farklı olacak.
Tabii daha güzel olması lazım.
Daha da güzelleşecek, daha iyi olacak. Aileler gelip buraya eşiyle, dostuyla çay içebilecek. Yani güzel bir hizmet. Ben daha güvenli olacağına inanıyorum.
Ben Karadere Mahallesi birinci Asısı Cemal Kılıçarslan. Başkanımız da bizi buraya kazandırdığı için kendilerine çok çok teşekkür ediyorum. Buranın çevre düzenlemesini falan sözünü de verdi bize. İnşallah burası bitince daha da güzel olacak.
Öncelikle biz memnunuz. Teşekkür ediyoruz belediye başkanımıza, burada bütün emeği geçen herkese, mühendisinden işte çalışanına kadar çok teşekkür ediyoruz. Yani çay ocağının da olması bizim için de iyi. Burada serserilerden mahalle kurtulamadı bir türlü. Yani inşallah herkes için hayırlısı olur diyoruz.
Vatandaşlar yanına çoluk çocuğunu alır, ailesini alır. İner buraya, aşağılara inmeye gerek kalmaz. Burada gölgede güzel çayını içer, muhabbetini yapar. Karşıda dondurmacı var, dondurmasını yer. Güzel güzel evine gider. Mutlu olur herkes ama tabii ki çay ocağıyla beraber çevrenin de şöyle yeniden oturma yerlerinin yapılması, çevre düzenlemenin, çiçeklerin güzel yerinden dikilmesi gerekir. Daha güzel olur, daha hoş olur. İşte bizim istirhamımız bunlar yani.
Yani evimizin önünde, kapımızın önünde bir park daha güzel olur. Bence güzel olur.
Tinercisine şeyine varınca dalıp buralarda yatıyorlar. Hiç olmazsa bu çay ocağı burada açılırsa bunlar burada dar gelmezler. Koymazlar bunları buraya. Çok iyi olur.
Çay ocağı açılırsa, dedikleri gibi, anlattıkları gibi olursa daha güzel olur, daha şenlikli olur. Tabii çevrenin de daha güzel yapılması şartıyla.
Çay bahçesi olsa güzel olur. Buralarında güzel, çevreyi de güzel yaparlarsa çok güzel olur.
Tabii canım.